Dijitalleşme tabii bu pandemi döneminde özellikle hepimizin hayatında bir kez daha önemi oldu. İşlerimizi bulunduğumuz yerden yönetme, e, idare etme, sevk etme ve ticareti devam ettirme gibi şey. Biz de PERPA Ticaret Merkezi Yönetimi olarak o süreçte tüm yönetim toplantılarımızı dijital olarak yapmaya başladık. Çünkü iş adamı hareketli, dünyanın her yerine gidebiliyor, her toplantıya katılamıyor. Bu sefer e, katılımla ilgili mevzuatsal sıkıntılar. Biliyorsunuz Türk Ticaret Kanunu da buna cevaz verdi. Artık e, online genel kurullar bile yapılması mümkün. Bununla ilgili kooperatiflere de, bizim gibi büyük kooperatiflere de yeni kooperatif yasasında, ana sözleşmesinde hüküm ifade ettiği takdirde genel kurulların bile buna göre yapılmasına olanak sağlandı. Bu hem maliyet açısından düşündüğümüzde, hem zaman açısından düşündüğümüzde, hem de insanların bulunduğu yerde başka işini yönetirken de toplantıya katılma imkanı sunması açısından çok önemli buluyoruz. PERPA genellikle elektrik ve elektroniğin de ağırlıklı olduğu, mühendisliğin de ağırlıklı olduğu için e, bu anlamda yazılım firmaları da e, bunu çok iyi kullanıyorlar. Biz yani toplum hayatında, ticaret hayatında dijitalleşmenin son yıllardaki e, en önemli ögesi olduğunu düşünüyoruz. Ticareti çok yakınlaştırdı. En son yakın zamanda biz PERPA Ticaret Merkezi ve İran Sanayici İş Adamları'yla bir ortak çalışma yaptık. Bazı sektörlerde B iki B, bazılarında da böyle görüntü toplantı yaparak başlangıcında sonra ülke ziyaretleriyle bunu fiili hale getirdik ve hızla da yürüyor. Şu anda da bulunduğum yerden bu kimya sektörüyle ilgili yaptığımız toplantının e, ön anlaşmalarıyla ilgili bulunan yerinden katılıyorum. Dolayısıyla hakikaten zamanı e, verimli kullanması açısından e, müthiş bir e, olanak sağlıyor. Bu anlamda Eşref Bey'in bu dijitalleşmeyle ilgili kendisinin de yapmış olduğu çalışmaları, ticaret merkezleri, ben aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası Meclis Üyesiyim, Mali Müşavirler Grubu'nun. Ee, biz de Ticaret Odası zaman zaman meclis toplantılarımızı, komite toplantılarımızı Zoom üzerinden yaptık. E, dolayısıyla çok büyük meclis yapıları bile yönetilebiliyor. E, herkes e, yerinden, dediğimiz gibi zamanı, iş adamının en önemli şeyi zaman. Bugün para haline geldi. Özellikle İstanbul gibi bir yerde, metropolde de bir yerden bir yere gitmek çok büyük zamanları e, e, elimizden alıyor. Dolayısıyla bu dijitalleşmeyle hem ticaretimiz hızlı gelişiyor. Mesleğim olan mali müşavirlikte de bizler artık ofislerimizden şirketlere gitmeden de dijitalle onların bilgisayarlarına uzaktan erişerek tüm beyanname ve bildirge işlemlerimizi de yapabilir hale geldik.